Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bertanon. <laughs>
Ben de Emir.
Bugün Outlast oynuyoruz. İyi seyirler.
Ya bitireceğiz. Bitecek.
Bitecek. Bu seriyi birlikte bitireceğim Emir'le.
Tabii.
Sonra ikiye oynayacağım.
Yıllar önce de ikiye başlamıştık.
ikiye başladık abi ve yok olduk.
Sonra ara verdik.
Bir daha hiç buluşmadık. <laughs> Outlast bizi ayıran oyun oldu.
Oo.
Ağır laf. Şimdi Emir, hiçbir şey hatırlıyor musun?
Hayır. Sadece Murat abi G F L izlerdim küçükken. Aga be.
Maskesi vardı. O zamandan biliyordu koronayı. Yoğun şiddet, kan, cinsellik, argo dil. Lütfen <laughs> keyfini çıkarın. Peki.
En sevdiğim şeyler.
Adın Miles Üpsür.
Absurd.
İtibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hızlı bir araştırmacı gazetecisin. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemeyeceği hikayelerin peşinden koşma isteğin, bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturman için seni Monte Masif Akıl Hastanesi'nin akıl hastanesiyim. Hayatta kalmak için mücadele edecek her olayı kaydetmeye çalışacaksın. Bir asker ya da militan değilsin. Massive Dağı'nın dehşetinden kaçmak için tek şansın koşmak, saklanmak veya ölmek.
E yapamıyoruz mu? Saldıramıyoruz mu ona şey?
Yok, biz malız. Dokunam, hani böyle bile vuramıyoruz. Asylum, Deliler Hastanesi. Kanka kimse yok. Böyle mail olmaz. Yasa dışı bir faaliyet. Beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım. Monte Masif'te bulunan Murkoff Psikiyatrik Sistemleri Tesislerinde iki hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda? Tut! Heriflere.
<laughs>
Orada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlere indiğinden, daha da onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti.
Dagda.
Dagda. İnsanlar acı çekmeye başlıyor. Murkoff bundan para kazanıyor. Ha. Burada pilimiz var mıydı? Öbüründe vardı da. Burada pil sıkıntısı yoktu be sanki.
İnşallah. Çünkü o büyük bir sıkıntı var.
Baksana kimse yok. Orayı çekiyorum. Abi bunu yapma bak. Ben bu görüntüyü sevmiyorum. Bak bırakmış gitmiş.
Belki, belki de bıraktırılıp gitmiştir.
Adamın umurunda değil oğlum.
Çünkü oradan değil.
Buradan mı? Kanka çok karanlık be. Aha.
O mu oteli?
Yani buradan girseydik çok şey olurdu değil mi? Zile bassam.
Hepsine birden basıp kaçsak?
Tüt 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 tüt. <laughs>
Bence sağdaki kapıdan değil. Şu şeylerden girmeyecek miyiz?
Şuradan mı?
Hı. Tamam.
Şundan değil mi abi? Bir, bir ben yine de bir zorlayayım.
Şuraya bir dene be. Yani.
Eh.
Diye bir çıkıyormuş değil mi önümüze?
Kanka ben var ya şu an unuttum korku oyunu olduğunu.
Eğlenmeye gelmedik birader be.
Eğlenmeye gelmedik.
Böyle de girmezsin bir mekana be.
Yani.
Kapıyı çalsak olmaz mı? Açmazlar ki.
Bak. Hadi daha dur ya.
Kanka ama işte hiç gözükmüyor ki.
Aa kapat kapat boş ver kapat.
Kapatıyorum.
Tamam hadi.
Gece görüş modunu açmak için
Hı, pil.
pil ömrünü. Kanka biri mi yürüyor? Ela. Ya oğlum.
Lan.
Ne ne yaptı ki bu sesi? Ama sokarım ha.
Hala.
Geçmeli miyiz? Yok.
Bence dön şey eve gidelim. Asıl bence akıl hastası biziz de neyse. Solda solda.
Ne lan solda? Delirtme adamı.
Ben bir şey gördüm tamam mı? Öyle aç ki.
<laughs> Direkt geldi. Ee, hasta yaşı on dokuz, erkek. Hasta kendi kendini yöneten berrak rüya vak- vakasında.
Vaka vaka eee.
Vaka vaka. E, e.
Samina mina neyse.
Shakira ilerleme sağladığını iddia etti. Görülmemiş ölçekte morfojenik motor aktivitesi. Dördüncü evre hormon programına devam etti. Tamam, bir hasta var. Hiç anlamadığım terimler. İsteyen okusun. Ben içimden okuyacağım. Kanka açık bırakıp gitmiş. Hani ne yaşamış olabilir? Oha ama. Mesela ben oradan gitmem abi.
Bizi ileriden mi götürecek? Haydi.
Haydi. Oğlum bak bir kere A var. Şey olamaz. Biri geçmiş olamaz.
Öbür tarafa doğru.
Yok biliyorum da bir bakıyorum. Hani içim rahat etsin diye. Kanka bir şey olma olasılığı sence şu an kaç?
Bu değil mi o adam?
Sen olma dedi gitti. Ay ben burayı biliyorum be sanki. Of çok parlak. <laughs>
Daha oyuna yeni başladık ya. Hiç beklemiyorum.
Kanka beklemiyordum. Çok kötü korktum.
Ay. Kaçmamız mı gerek?
Yok da açar mısın? Oğlum asmışlar adamları lan.
Bu daha çok tavuğa benziyor. Niye bu kadar gerilim sesi var?
Kanka bir şey var buranın ucunda. Bok var bok. O büyük.
Bak nefesin. İnsanmışız be. Buraya girdik ama biz de insanmışız.
O niye farklı sanki? Polis mi bu?
They killed us.
Bizi öldürdüler, serbest kaldılar.
You got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control.
Adamı kaza sokmuşlar lan. Oha.
Bunun hepsi kapı. Oo.
Kanka.
Şu kutunun içine saklan. Onu açtığında gözünün önünde dursa ne yapacaktın?
Of. Bir çığlıkta. Lan neredesin lan?
Ananı... Aa nereden geldi?
Domuz oğlum bu. Oha.
Bu ne oğlum? Az önceki adamla aynı değildi.
Yok değil işte, farklı bir şey bu.
Aa bu, bu işte.
And who are you, then?
Kaç kişi oğlum?
Kanka deliler işte, komple hastane.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Bizi bıraktı gitti değil mi? Kesin. Ne attı ama bizi be. Akıl hastanesinden kaç.
Bu muydu maceramız? Ne oldu lan?
Oğlum ne oldu lan öyle?
Ay bu sahneyi hatırlıyorum ben.
Hatırlamalı mısın? Ona gitmeyelim be. Hadi be.
O tarafa gidebiliyorduk zaten.
Bir konuşalım be. Selam verelim.
Yok yok vallahi döndüm. Ya tanımıyoruz etmiyoruz oğlum yabancılar.
<laughs>
Oğlum annemiz dedi ki yabancılarla konuşma. Aa kapat kapıyı.
İyi, İyi misin?
Birader sen harbi delisin ha. Ana.
Aa. Ne oldu? Ne oldu usta? Ay!
Dayı başka bir şey yapıyormuş gibi duruyor ama.
<laughs> Oğlum çok mutsuzlar lan.
Peki bunlar niye bize bir şey yapmıyor?
Bunlar deli, normal deliler.
Hmm.
Bunların sıkıntısı yok. Aldık. Kartı al. Ha, gideceğiz.
Ne yapalım?
He. Ama bu izlenmez ki.
Biz de bir sesler duyuyoruz moruk. Biz de deli mi? Yapma oğlum bak şu kapıları kapatma. Arkaya döndük mü?
Abi sağ. Ya dursana be. Tamam.
Oğlum senin yüzün bile yok.
Doktor öldü. Adam öldürdü oğlum bizi.
Kafasını vur, kafasını vur.
Abi.
Witness neydi? Tanık. Ama çorba yapmış adam ya. <laughs> Bir de öyle bir kapatışı var ki.
Gir lan.
Dibine giriyorum ki öyle olduğundan emin olayım. Şu an ne yapıyorum? Ne anlıyor olabilirim? Ha, kod da biliyorum.
Kodları.
Kanka şu kameralara falan.
Haydi.
Biliyor burada oldu. Yok artık.
Nereden biliyorsun ya?
Bodrum'daki jeneratör. Onu dizginlemek zorundayız diyor. Aa, geldi lan. Oha, kıracak değil mi?
Bu ne oğlum bu?
Manyak oğlum bu.
Bu normal bir canavar değil. İnsan değil.
Normal bir canavardı yani ona... Buradayım değil mi küçük domuz? Hepinizi bulacağım. Öbürünü açtı.
Mal galiba.
Geri gidiyoruz.
Boş.
Ha, Bodrum'daki jeneratör demişti, evet.
Hmm.
Korkmuyorum.
Kötü kötü buralar kötü.
Buralar boklu.
Sol. Buralar kötü.
İki gaz pompası ve ana şalter lazımmış. <laughs>
Bir şey geliyor değil mi?
Emir bilmiyorum. İlk pompa tamam. İki nerede? Emir! Oha! Hayır, saklanma yeri var mıydı? Lütfen. O beni görecek ki.
Ya malsın sen, mal mal.
Gözü yok oğlum. Bir şey mi dedi? Başka bir hayalet sadece dedi. Akli dengesi de hafif bozuk ha.
Biraz ne?
<laughs>
Hafif bozuk mu? Kandırdım. Kandırdım.
Kandırdım nazlı yari.
Naz yarim. Pim harbi bitti ya.
Kanka sürekli bir yerde kapıları yumrukluyor ya. Çıkmasam hiç böyle kalsam burada açlıktan ölene kadar.
Evet. <laughs> Ya ama abi sal ya. Abi yapma ya. Ne yapıyorsun? Neredeyim? Sal gideceğim. Ay yani öl bence de. Mal biraz.
Evet. Bakıyor odada biri var.
<laughs>
Tekrar gidiyor. Odada biri var. Çıkmıyor.
Odada biri var diyor. Geliyor. Odada olmadığını görüyor. Ama yavaş kapat be.
Yatağa.
Girdi mi ne olur ne olmaz.
Geldi.
Geldi kapıdan.
Abi ya kolu çıkıyor.
Oh, baga giriyor.
Kılıca var.
Öh öküz. Hayır yapma.
Orada.
Ya ama mal oğlum bu. What the f***? Hiçbir şey yapmadım salak herif.
Öbür odadaki yatağa git. Buraya değil. Buraya.
Sıçtı. <laughs> Sıçtık. O kadar takip edememiş, o kadar akıllı değil. Allah'ım lütfen.
Bu o adamın sonu.
<laughs> Ya ama yeter be. Ya ama senin...
Ne alaka abi? Niye böyle bir?
Kanka ne, ne olacak ben anlamadım ki.
Dayı bir gider misin abi?
Ya what the f*** ya?
Yanlış mı girdik ki?
Ya sokarım ama sana ha. Ananı satayım. <laughs> Kanka yapacak hiçbir şey yok.
Dayı sen malsın bu arada. Yok yok şaka. Şuka. Ben sana dedim bak.
Kanka ben... Ne yapayım usta?
Gitme gitme dur. Bak gitti.
Senin anan var ya.
Anan yani. Sol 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 sol.
<laughs> Dur dur bir şey deneyeceğim. Bura değil, çöp. Buna girdik mi?
Geliyor. Gir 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 bir tanesine gir.
Kapıyı da kırmış.
Şımarık bakma öyle.
Şımarık. Bak gerildim. Yer yarıldı, içine girdi sanki.
Yok yatağın altındayız. Bak gel bak.
Bak şimdi. Hemen çıkıyorum, oraya gitmeyeceğim ama.
Şeyi açtığına baksana bir. Açtın mı?
Bunu açmışım. Öbürü nerede? Solumda. Açmışız abi.
Açtık oğlum, ben dedim sana. O ortadaki şeye git.
Lan şeye gitmedik.
Ortadaki şeye gideceğiz değil mi?
Evet.
Sen malsın.
Malız. Anan.
Anan yani. Of çok kötü vurdum kulağım çınladı.
Abi ne koydum be.
Kulaklarım çınladı. Oraya gitme. Oraya gitme. Orası boklu.
Tam bura olur.
Burası da boklu da neyse hadi bakalım.
Abi bu kadar zor olmamalıydı ya. Gidiyoruz, ortadaki zıkkım boka basıyoruz. Lütfen. Güvenlik kontrolüne dön. Yukarıda. Yukarı buradan gidiliyordu değil mi? Kaydedildiğine göre ilk bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bizden bu kadar.